Gir.
İyi günler, iyi çalışmalar avukat hanım. Dosya masrafımı ödemeye gelmiştim.
Teşekkür ederim. Evet.
Ay buyurun. İsterseniz sayabilirsiniz.
Gerek yok saymama.
Ne zaman tabii dava sonuçlanabilir?
Bir de size şunu söyleyeyim. Hakim size söz hakkı vermediği süreç içerisinde asla konuşmuyorsunuz. Burada avukatınız var. Ben olduğum süreç içerisinde size söz hakkı düşmez. Zır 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 konuşuyorsunuz. Bak bu sizin lehinize çevrilir. Onun için mahkemeye geldiğinizde susmasını bilin lütfen.
Anlaşıldı. Anlaşıldı avukat hanım. Oldu. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Zaten son mahkeme, ben size kararı bildireceğim.
Oldu. Oldu.
Al.
Bana ne kadar güzel. Ulan üç kat kaldı. Ona da temizlediğim zaman olacak. Oo, Muhammed kardeş hele gel böyle ya. Suratın niye asık senin ya?
Ya satılmış abi. Sorma ya, annemle internet yüzünden kavga ettik ya. Bana harçlığımı da kesti. Bu yüzden bir türlü evde huzursuzluk da kalmadı. Tadım tuzum da kalmadı.
Bak Muhammed. Annem doğrusunu yapmış. Neden biliyor musun? Neden?
Neden abi?
Ha. İnternet çıktı, teknoloji güzel ama internet çıktı çıkalı herkes evde birbirine karşı yabancı. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor, sohbet etmiyor, konuşmuyor, etmiyor. Hele siz de derslerinize bakmıyorsunuz. Ya geleceğiniz önemli sizin. Anladın mı? Şimdi sen benim gibi kapıcılık yapamazsın. Anladın mı?
Anladım abi.
Ha, sen okuyacaksın, mühendis olacaksın. Baban gibi mühendis olman lazım. Anan gibi avukat olman lazım. Ama sen 7-24 oturursan o internette gözlerin ağrır. Bak gözlük takmıyorsun, gözlerin ağrır. Şu kafan ağrır, karnın ağrır. Zayıflarsın, kemik erimesi olur. Ağzı başına toplan. Annen doğrusunu yapmış. Sen de bundan sonra internetten az oyna, tamam mı?
Ama abi arkadaşlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani siz de yani sizin yaşınızla bizim yaşımız bir mi abi?
Bak bak, ben sana bir şey söyleyeceğim bak. Ah Allah. Şimdi şöyle bak. Şöyle bak.
Bak.
Şimdi baktın, ne gördün? Duvar.
Evet.
Kapı görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani şimdi yarın öbür gün bu internette baka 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 o kapıyı da göremeyeceksin. Çünkü niye? Gözlerin Başlayacak uzağı görmemeye. Yakını zaten hiç görmeyecek. Yazık günah ya. Arkadaşından, eşinden, dostundan tamam sohbet et, konuş. Ama ne biliyor musun?
Ne abi?
Bak. Aması şu. Seviyeli konuş. Az konuş. Ne olur dost git dışarıda internetsiz konuş.
Haklısın abi, internetsiz konuşalım da ama biz bu internette yazışmalar yapıyoruz. Arkadaşlarla konuşmalar yapıyoruz.
Ya tamam yazışmanı yap, işlerini bitir, derslerini bitirdikten sonra öyle fazla bakıp da bağımlılık yaptığın zaman olmaz. Zaten bu 99 depreminden sonra insanların çoluğu, çocuğu, yaş artık kalmadı. Evde de huzur yok. Herkes internet, herkes böyle birbirini sanki gördüğü zaman ölü gibi görmüş oluyor. Herkes bir tarafta oturuyor, tık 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 yapıyor. Ya ben artık bıktım ya, bizim karı da aynısını yapıyor. Ulan git işine ya, hadi git. Ya git babana söyleyeceğim.
Zaten abi söyleme de senden bir şey rica edeceğim.
Söyle.
Bana biraz harçlık verebilir misin?
Ben vereceğim sana, harçlık vereceğim.
Evet.
Ne kadar istiyorsun?
Abi 100 lira olsa iyi olur vallahi.
Annen sana harçlığını kesti mi?
Annem kesti abi.
Ben de kestim, hadi. Hadi işine, hadi. Hadi okuluna hadi. Tövbe tövbe ya. Şimdi gider benden alacak para gideceğiz. Kafelerde kızlarla oturup yiyecek içecek ya da internete girecek. Ulan ne bok var bu internette ya? 7/24 olur mu ya? Az gir, öz gir, 1-2 saat gir. Anne haklı. Tövbe tövbe ya. Ulan ben ne diyorum kendi kendime ya? Aman.
Yasin abi nereye gidiyor? Nereden geliyorsun?
İşten geliyorum.
He. Abi ya senden bir şey rica edebilir miyim?
Buyur tabii ki rica ederim.
Abi bizimkiler benim harçlığımı kestiler de ben de şimdi kızlarla kafede oturacağım. Bana bir 100 lira lazım. Borç verebilir misin ya?
Senin anan zengin, baban zengin. Ben sana para nasıl vereyim? Şimdi tutmuşsun bana para istiyorsun benden. Olur mu böyle şey?
Abi haklısın da bu
Utanmıyor musun benden para? Git çalış, elin ayağın tutuyor. Ayağın sağlam. Bak gözlerin var, burnun var, saçın kaşın var. Benden para ne istiyorsun?
abi çalışmaktan değil de bu internet yüzünden kesti benim paramı.
Bırakacaksın bu internette senin ne işin var ya? Senin kafanı yiyip bitiriyor. Ne ders çalışırsın, ne hayatın söz konusu hayatın bak. İnternette oynuyor oynuyor gözlerin ne hale gelmiş. Görmüyor musun? Kör yapar diyorum bak gözlük takarsın diyorum sana. Niye beni anlamıyorsun ya?
Tamam abi haklısın.
Artistsen artistim de yani ha.
Tamam abi.
Olmaz. Git çalış.
Tamam abi.
İnternet ne iş? Görmüyor.
Tamam abi.
Bende para yok kusura bakma. Annen babandan iste.
Tamam abi.
Bende de yok. Benim de işe gitmem lazım.
Ben de olsaydı ben de sana verirdim. Anlarsın.
Anlıyorum abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Unutma ha sakın.
Ulan herkes anlaşmış. Bu nasıl bir iş ya? Satılmış abiden istiyorum, para vermiyor. Bu abiden istiyorum, para vermiyor. Her gelen giden sanki binada haberleşmiş de internet. Ne alakası var internetinle ya? Allah'ım ya.
Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Yani kaynanamı biliyorsun ne kadar cins bir insan oldun. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum bacım? Benim hedefim var. Seni de kurtaracağım, kendimi de kurtaracağım.
Aman abi yani yuvamı bozacaksın gözünü seveyim. Önce sen kendini bir kurtar sonra beni düşünürüz.
Kurtaracağım, kurtaracağım. İkimizi de kurtaracağım bacım.
Senin hayallerin var ama hep var yani hep var.
Of bacım of. Bir cadaloz kaynanan başım ütülüyor, bir de sen ütülüyorsun. Hedefime ulaştım mı? Seni de kurtaracağım, kendimi de kurtaracağım. Öf be öf.
Abi of kaynanamı sanki bilmiyorsun. Pireyi deve yapar ya. Kıskançlığından oğlunu kıskandığından bana neler yapıyor sen ne diyorsun ya?
Beni beni beni, vay beni beni. Ulan, ulan buraları o kadar süpürüyorum. Niye bu kadar pisliyorlar ya? Aklım ermiyor ya. Harbi ya. Oo, Yorgunu Baba.
Vay satılmış ha, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Vallahi.
Yaşlanmışsın benim gibi.
He ya ne yapalım?
Bu kapıcılıkta bayağı bir emeğini verdin.
Vallahi Yorgunu Baba ya.
Seni üzen var mı bu dairede? Bu dairelerde.
Ya bir tane cadaloz var.
Heh.
Ayten var. Cadaloz Ayten var.
Vay vay.
O biraz diye laflar ediyor. Onu hiç sevmiyorum bu apartmanda.
İyi birine benziyordu, merhametliydi eskiden. Bizim tanıdığımız Ayten.
Eskiden şimdi. Evet ama şimdi yaşamaz olur mu bir?
Daha yaşıyor mu? Allah uzun ömür versin cemi cümlemize.
Ya öyle deme, öyle deme, öyle deme. O kadın kadar nalet yok.
Sana sıkı.
Benim az daha o tırnaklarıyla benim yüzümü yırttıracaktı. Yorgunu Baba. Ya Yorgunu Baba, sen şimdi gidiyorsun un kapağına değil mi?
Buyur baba. Gidiyorum.
Peki o kadar albüm yapıyorsun, o kadar şey yapıyorsun, Avrupalara gidiyorsun, her şey yapıyorsun. Bir Yorgunu Baba olarak para kazanıyor mu?
Kazanıyorum. 3-5 kazanıyorum.
Kazanıyor. Kazanıyor, 3-5 kazanıyor. Allah daha çok veresin. Bak Yorgunu Baba, ben de diyorum ki benim sesim çok güzel. Beni de götür bir kasette ben yapayım.
Satılmış efendi, senin dilin ne söylüyor?
Ya o yapamaz mı?
Seni yıllardan beri tanıyorum. Bu apartmanlara hep emek verdin, hizmet ettin, kapıcılık yaptın. Kötü bir şey değil, emektar bir adamsın. Senin sesin güzel olduğunu bilmiyordum.
Öyle mi?
He.
Okuyayım bir tane.
Hele bir tane oku bakalım hele.
Aa.
Ve sen kaset yapacaksın, albüm yapacaksın.
Evet. Evet.
Bu karga sesiyle.
Ya etme eyleme şimdi sen bana karga sesi mi var?
Gerçeğini söylüyorum. He kurban, bir daha dene istersen.
Peki. Bir daha sefer ederim. Hadi sana kolay gelsin o zaman.
Peki.
Görüşürüz.
Tamam peki. Hadi kusura bakma, doğruyu söylemek güzel olur.
Hadi görüşürüz. Yok.
Ama seni seviyoruz.
Tamam, tamam. Sağ ol, yorgun baba.
Emektar satılmış baba.
Tamam.
Hayırlı günler kurban.
Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Hadi güle güle, Allah razı olsun. Güle güle, güle güle, yorgunu baba güle güle. Karga sesi varmış. Yürü. Sanki onun sesi o kadar şey mi? Allah Allah. Ya ne? Benim sesimi herkes beğenir. Ben banyoya girdiğim zaman, salona girdiğim zaman bir okuyorum. Duvarlarda ne güzel seslerim yankılanıyor. Ulan sen kimin kasetçi ya? Ulan çalış. Oo Ringo abi. Yine çekime mi gidiyorsun abi?
Evet, çekime gidiyorum.
Vay abi. Ya abi bir şey söyleyeceğim sana. Abi <laughs> şimdi sen sete gideceksin değil mi?
Evet. Para kazanmam lazım.
Ya. Abi ya. Beni Kenan İmirzalıoğlu'yla tanıştırsan sana helalından bir 100 lira para vereyim abi.
100 lira ne? 100 lira artist görünür mü?
Aman 250 lira vereyim abi.
Ya şimdi olmaz, ben geç kalıyorum çekime, ben çıkıyorum.
Vay be. Artistmiş. 250 lira para az para mı? Allah Allah. Aman. Senin ne işin var artistlikle?
Ay hayatım, bugün de benim iki duruşmam var. O yüzden erken gelebilirim yani. Evde bir dosyalar var hazırlamam gereken. Onu söyleyeyim dedim.
Tamam hanım, benim de bugün işlerim çok yoğun. Akşam beni beklemeyin. Yemeğe gelemeyebilirim. Tamam.
Öyle mi? Tamam, peki.
Yani haberiniz olsun şimdiden.
Yani evet, şimdiden ben görüşürüz, görüş.
Tamam. Hadi sana iyi duruşmalar. Hadi bay bay.
Gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba avukat hanım, hoş bulduk.
Merhabalar. Beklettim biraz, kusura bakmayın. Daha yeni duruşmadan geldim ben de.
Yok yok. Yok yok, estağfurullah, sizin sekreter hanım çay kahve beni ağırladılar.
İyi, tabii ki güzel olmuş. Sağ olsunlar.
Teşekkürler. Sağ olsun.
Ben sizin duruşmayı açtım. İnşallah çok güzel olacak. Burada komşuyuz. 50 bin lira demiştim ama 20 bin lirasını atıyorum komşum olduğun için. 30 bin liraya anlaşıyoruz.
Çok sağ olun avukat hanım. Beni bu dertten kurtarın. Çok teşekkür ediyorum.
Kurtaracağım inşallah Allah'ın izniyle.
Çok sağ olun.
Oldu. Bana güvenebilirsiniz.
Çok sağ olun yine.
Oldu. İyi günler. Teşekkürler.
Size de iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Güle güle.
Nalına da vur, bıkına da vur, vur değil yani çakına vur, gel ulan gel.
Oo, Satılmış Efendi.
Efendim, İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsınız? Ben de iyiyim. Satılmış abi. Sana bir ilaç getirmişim. 10 numara.
İlaç mı?
Evet.
Nasıl bir ilaç bu?
Bu ilaç ciğerlere, böbreklere, damarlara çok iyi geliyor. Binada herkese dağıttım. Bir tek sen kaldın ha.
Öyle mi?
Evet.
Yani şimdi bedava mı vereceğim?
Evet, bunu bedava vereceğim abi.
Para mara istemiyor değil mi?
Aktar. Yok yok abi, aktardan aldık zaten. Biz yaptırdık. Binada herkese dağıttım. Bir şifa var ya. O biçim anlatamam ya.
Yok ya.
Tabii.
Gençleştiriyor yani.
İşte abi genç olursun.
Cilde de iyi mi?
Her şeyine yarar. Senin baydan bay.
Ulan kuvvet de verir mi?
Verir verir.
Verir mi?
Vermez mi abi ya? Bunu ben garantisini veriyorum sana.
Ulan Muhammed sana o gün 100 lira veremedim ama kusura bakma, tamam mı?
Ya ne aramızda kalsın abi ya.
Tamam Muhammed, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Hadi.
Annene babana selam söyle.
Sen de.
Hadi görüşürüz. Ulan neymiş bu ya? Demek ki bu böbreklere, ciğerlere, kalbe her şey iyi geliyor. E ben gideyim o zaman Cadaloz Ayten'in ekmeklerini alayım, marketten geleyim. Ulan şimdi laf eder de. Ulan bir dedikodu ediyor, bir laf ediyor. Ulan gideyim geleyim ya.
Hayırdır Satılmış Efendi?
Ayten Hanım, sizin ekmeklerinizi getirdim. Siparişleriniz burada.
Sağ ol Satılmış Efendi.
Sağ ol.
Bu ne Satılmış Efendi? Hayırdır?
Bak bizim adam Muhammed var ya, Muhammed verdi.
Evet.
Bu böbreklere, ciğerlere, kalbe, vücuda, cilde, her şeye iyi geliyormuş.
Evet.
Damarları bile açıyormuş.
Emin misin? Gerçekten iyi geliyor mu?
Gerçekten ya.
O zaman bana da versene biraz, ben de içeyim. Kimse duymasın ama.
Sana da vereyim.
Evet.
Peki getir.
Şifa diyorsun ya.
Tamam git gel.
Tamam.
Ama fazla vermem, az vereceğim ha.
Bardak alırım. Tamam.
Tamam.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol.
<laughs> Ulan niye bu acı böyle ya? Ulan Muhammed hep böyle acı şeyleri getiriyor ya.
Bakayım içeyim. Satılmış efendi verdi. Şifa niyetindeymiş. Ciğerlere iyiymiş. Ben bunu bir içeyim bakayım. Acı bu ya. Ama olsun. İçeyim. Kötü olsa vermez satılmış efendi. Ciğerlerime, böbreklerime, kalbe iyi gelir. Bitireyim ben bunun hepsini. Cildime de iyi gelir. Belki gençleşirim. Satılmış efendiden sağ olsun. Verdi bu şifa bana şifa. Şifa olacak. Böbreklerime, vücuduma, sağlığıma iyi gelecek inşallah.